Bol bol bak aynaya Nur. Kim olduğunu unutma diye.
Saçmalık. Hadi Nur. Yüzün gülsün biraz. Herkes için en doğru karar verdin.
Bu çiçekler sana. Yani ben biliyorsun böyle çiçek, böcek işlerinden pek anlamam. Yani daha önce ne sana ne de kimseye çiçek almadım. Yani bunun böyle kırmızı gülleri falan olanları da vardı ama bunlar sana daha çok yakışır diye düşündüm ben. Yani tabii sen şimdi bunları benim kafama atarsın ya da bağırıp çağıracaksın. Bir demet çiçekle mi açtığın yaraları kapatacaksın diyeceksin bana ama. Yani haklısın da tabii. Yani bir çiçekle bunu yapamayacağımı bilecek kadar yüzsüz değilim. Yani benim sadece içimden geldi Nur. Yani belki ne bileyim, sinirden de olsa belki seni gülümsetebilirim diye düşündüm. Hı. Yani ben böyle elimde çiçeklerle geldim ama sen dışarı çıkıyorsun galiba.
Evet. Aynen öyle. Çiçeklerin güzelmiş ama istemem. Bu evde sana ait hiçbir şey istemem.
Bana ait bir şey istemiyorsun evinde ama sen bana aitsin. O ne olacak?
Boş konuşma Yiğit. Acelem var.
Kıyafet, <laughs> bu makyaj falan. İş yemeği için fazla değil mi?
İş yemeği dememiştim.
<laughs> Nasıl ya? Ne demek iş yemeği falan demedim. Ya bak, <laughs> ben seni belki sinirden güldürürüm diye çiçekler almıştım ama sen beni sinirden güldürüyorsun. Ya Allah'ın işine bak.
O zaman sen gülmeye devam et. Çünkü benim çıkmam gerekiyor.
İş yemeğine gidiyorsundur.
Sadece yemek.
Sadece yemek? Ne demek sadece yemek?
Sana açıklama yapmak zorunda değilim. Yemek dedim, bitti.
Sakin ol git, sakin ol, bırak gitsinler.